yirmi birinci yüzyılın bize en büyük kazığı ne derseniz size odaklanamama hastalığı derim. Bu bir gerçek. Önüm, arkam, sağım, solum alenen dikkatimi benden çalmak isteyen uyarıcılarla dolu. Bugün tam da bir işe odaklanmaya çalışırken önümüzde beliren ve tıkla beni diye bağıran bir reklamın cazibesiyle kendimizi bir anda çevrim içi bir alışveriş sitesinde bulabiliyoruz. Ya da on dakika bakıp çıkayım dediğimiz bir sosyal medya kanalında o videodan bu paylaşıma fark etmeden saatler harcayabiliyoruz. Bilgiye kolay ulaşabilmek tabii ki harika ama bunun bedelini o bilgiyi doğru işleyecek zihnimizden ödün vererek ödemek zorunda kalıyoruz. Çok çalışıyorum ama bir türlü istediğim başarıları elde edemiyorum, istediğim hayat tarzına kavuşamıyorum diyen insanların giderek artmasının sebebi aslında bu. Yani gerçekten odaklanmadan çalışmaya çalışmak. Neyse ki yalnız değiliz ve internet erişimi olan istisnasız herkesin zaman zaman yaşadığı dikkat dağınıklığı derdinden muzdaribiz. Dediğim gibi çağımızın yeni hastalığı odaklanamamak. Ben buna hatta dijital kanser diyorum. Konuyu boylu boyunca şu anda masaya yatırmak değil niyetim, zira dikkatimizin ve odağımızın nasıl çalındığını çarpıcı örneklerle açıklayan Çalınan Dikkat kitap özetini daha önce kanalımda paylaşmıştım. Linkini yine açıklamalara bırakıyorum. Bu özet sonrası bir göz atabilirsiniz. Bugünkü kitap özetindeki derdimse zaten hali hazırda odaklanmama konusu çığırından çıkmışken bir de üzerine multitasking yani çoklu görev dediğimiz efsanenin iyi bir şeymiş gibi pompalanıyor olması. Zaten dikkatimiz az. Bir de aynı anda bir sürü şeye birden onu verme çabamız yüzünden hayatımızdaki kalitesiz iş çıktılarının, kopuk ilişkilerin, özensizliğin ve iletişimsizliğin ağırlığını da arttırıyoruz. Hayatımızdan, her şeyden biraz oluyor ama hepsi aslında yarım yamalak oluyor. Pür Dikkat kitabında Cal Newport yaşamlarımıza yeniden derin odaklanmayı getirerek hayat kalitemizi her anlamda arttırmayı hedeflemiş. İletişim teknolojilerinin sınırsız gelişimine hepimiz hazırlıksız yakalandık diyor Newport. Sadece dijital yaşam da değil, insana dikkatini toplama imkanı vermeyen günümüz çalışma kültürünü normal zannediyoruz diye de ekliyor. Hep daha çok çalışıyoruz. Gece yarısı dahi e-postalarımıza yanıt veriyoruz. Mesailer uzadıkça uzuyor. Fakat ne hikmetse işler bir türlü bitmiyor. Bir de üzerine ne sevdiklerimize, ne hobilerimize, ne kendimize zaman ayırabiliyoruz. Cal Newport bugünkü iş yapı şeklimizi elimizin tersiyle iterek odaklanma becerimizi geri kazanmamız için pür dikkat çalışma, derin odaklanma adını verdiği mucitlerden, sanatçılardan ve zanaatkarlardan ilham alan yepyeni bir çalışma kültürü öneriyor. Metropolis Yayıncılığa kitabı dilimize kazandırdıkları için çok teşekkür ederim. Klasik cümlelerimi eklemeden olmaz.
Özet kitabın yerini asla tutmaz. Burada sadece kitaptaki ana fikirlere yer veriyorum. Ancak kitapta altını çizeceğiniz yüzlerce satır bulabilirsiniz. Dolayısıyla kitabı okumanızı samimiyetle tavsiye ediyorum. Eğer şimdi bana odaklanabiliyorsanız, henüz dikkatiniz çalınmadıysa elimi çabuk tutup hemen özete geçiyorum. Birinci bölüm. Çoklu görev üretkenliğin düşmanıdır. Pek çok insan aynı anda tonlarca şey yapmanın zamanlarını en verimli şekilde kullanmak olduğunu düşünür. Ancak bu son derece yanlış. Çünkü çoklu görev üretkenliğe eşit değil. Bunu bir araştırmayla anlatayım. Minnesota Üniversitesi'nde işletme profesörü olan Sophie Leroy ekibiyle birlikte çoklu görev üzerine pek çok araştırma yürütüyor. Bir araştırmada kişiler iki gruba ayrılıyor. Grupların amacı önlerindeki C V'ler arasından doğru kişiye işe almak. A grubundaki kişilere önce çengel bulmaca veriliyor. Kısa bir süre sonra C V'ler de önlerine dağıtılıyor. B grubu ise özgeçmişlere geçmeden önce bulmacalarını bitiriyorlar. Sonuç, B grubu daha doğru kişileri işe almaya karar verirken diğerleri çelişkili kararlar veriyor. Çünkü bir kısmın aklında hala bulmacadaki soruların yanıtları uçuşuyor. Dahası onların bulmaca performansları da kötü oluyor. Yani bir görevden diğerine geçerken dikkatimiz ilk faaliyete bağlı kalıyor ve ikincisine de yarım yamalak odaklanabiliyoruz. Buradaki kilidi çözmenin yolu ilkini tamamlamak ve zihnimizin raflarından birine kaldırmak. Sadece bir görevden diğerine geçerken de değil, ekranlarımızdaki bildirimler, gelen e-postalar da dikkati aynı oranda etkiliyor aslında. Önümüzdeki şeye odaklanmışken maillere bakmasak bile telefon ışığının yanması dahi derin dikkati silip süpürüyor. Kaldı ki az önce bahsettiğim gibi çalışma kültürü de derin çalışma ihtimalini oldukça azaltıyor. Açık ofisler, anlamsız toplantılar, iş kalitesini değil, çalışır gibi görünen ve ağzı laf yapanları yücelten kurum kültürleri. Şimdi ya bu tabloda olan biteni kabullenip zamanı kovalamaya çalışarak ama aslında hiçbir şeyi tam yapamayarak yaşayacağız ya da bir seçim yapacağız. Dikkatimizi nereye vereceğimizi seçmekten bahsediyorum. Yazarımız burada dikkatimizi vereceğimiz şeyi bilinçli olarak seçerek ona derin odaklanmaktan bahsediyor. Sığ şeylere mi, üretken fikirlere mi? Sosyal medya veya Netflix'e mi, yetkinlik gelişimine mi? Aynı anda on işi tamamlamaya çalışmak mı, derin odaklanarak başarılı bir kariyer hikayesi yazmak mı? Biz neyi seçiyoruz? Bu seçimlerin sonuçlarına iyi veya kötü hazır mıyız? Eğer bu sorulara ikinci seçenek olarak cevap verdiyseniz derin odaklanmayı nasıl başaracağınızı öğrenmek istiyorsunuz demektir ki ben de tam olarak bu nedenle buradayım. Hadi devam edelim. İkinci bölüm. Derin çalışmaya ulaşmak için farklı stratejiler vardır ve bunların her biri niyet gerektirir. Derin çalışmanın önündeki engellerin üstesinden nasıl gelebiliriz?
Evrensel bir strateji yok ama burada yazarımızın önerdiği ve benim de hayatıma uyarlayarak oldukça fayda gördüğüm birkaç farklı yöntem var. İlki keşiş felsefesi. Bu yaklaşım gürültüden kurtulmak veya dış sesleri büyük ölçüde en aza indirmekle ilgili. Aslında tüm dikkat dağıtıcı kaynakları ortadan kaldırıp kendinizi bir keşiş gibi inzivaya çekiyorsunuz. Örneğin bir bilim kurgu yazarı olan Neal Stephenson web sitesinde e-posta adresini vermiyor ve bu şekilde rahatsız edilmek istemediğini açıkça da her yerde belirtiyor. Çünkü birçok e-postayı yanıtlamanın kitapların kalitesinin düşmesine ve çalışmaların çok daha yavaş ilerlemesine neden olacağını biliyor ve bunu da itiraf ediyor. Derin odaklanma için ikincisi de çift yönlü bir yaklaşım. Bu stratejide iş için açıkça tanımlanmış bir inziva süresi belirleyip zamanınızın geri kalanını diğer her şey için serbest bırakmayı seçiyorsunuz. Zamanın bir kısmını derin düşüncelere, diğer kısmı önemli önemsiz her şeye ayırmak gibi. Carl Jung bu felsefeyi takip edenlerden. Kendisi dikkat dağıtıcı unsurları tamamen ortadan kaldırmıyordu. Onları sadece odaklanma için ayırdığı süre boyunca yok ediyordu. Burada yazarımız Cal Newport bu yaklaşımda önemli olanın derin çalışmaya ayırdığımız zamanın miktarı olduğunu söylüyor. Diyor ki en az bir tam gün olmalı. Yani sabah birkaç saat ayırmak gibi değil de önünüzdeki iş için en az bir iki gün başka hiçbir şeye vakit ayırmamak gibi. Yazık ki pek çok insan iş yerinde bu derin çalışma sürelerini karşılayabilecek esneklikten yoksun. Ancak zaman dilimlerini net bir şekilde belirleyip insanlara derin çalışma isteğinizi bildirdiğinizde muhtemelen kararınıza saygı duyabilirler. Derin çalışma için kullanabileceğiniz üçüncü strateji ise ritmik yaklaşım. Buradaki fikir örneğin doksan dakikalık bloklar halinde derin çalışma yapma alışkanlığı oluşturmak ve başarılarınızın takibi için bir takvim kullanmak. Yani doksan dakika bittiğinde ilerlemenizi not alıyorsunuz ve bu da sizi aslında motive ediyor. Derin çalışma seanslarınızı tutarlı bir şekilde yaparsanız onları alışkanlıklara da dönüştürebilirsiniz. Ben kitap özeti hazırlarken bu yöntemi kullanıyorum. Telefonum kapalı, internet bağlantım kesik ve odam sessiz oluyor. Bir iki bölümü tamamladığımda bir sonraki doksan dakikaya dek kendimi yine iletişime ve dış dünyaya açıyorum. Gelelim derin odaklanma için dördüncü yönteme. Dördüncü olarak gazeteci felsefesinden bahsedeyim. Bu derin çalışma modundan sığ çalışma moduna hızlı geçebilmekle ilgili. Bu yetenek doğal olarak gelmeyebilir ancak bazıları bunu pratikle kazanabiliyor. Peki bu yaklaşım nasıl çalışıyor? Ünlü biyografi yazarı Walter Isaacson şöyle çalışıyormuş. Ailesiyle birlikte olmanın keyfini çıkarıyor. Sonra yirmi dakika kadar odasına kapanıp sonra geri geliyor.
Ve o sırada tekrar derin odaklanabiliyor. Yani başka bir şeyle meşgul olmadığı her an derin çalışma moduna geçebiliyor. Tabii bu bana çok uygulanabilir gelmiyor çünkü dikkati dağıldığında hızlıca odaklanan biri değilim ben. Ancak sizin böyle bir sorunuz yoksa bence çok şanslısınız. Hayattan kopmaya ihtiyacınız olmayacak çünkü. Hayatınıza, çevrenize, özel koşullarınıza uyan bir felsefe seçmeye dikkat edin. Çünkü buradaki bir uyumsuzluk derin çalışma alışkanlığınızı sağlamlaştırma şansı bulamadan raydan çıkabilir. Bu nedenle sizin için anlamlı bir yaklaşım bulmak için zaman ayırmaya kesinlikle değer. Hangi yöntemi kullanırsanız kullanın, bunların rastgele değil, metodik olması gerektiğini de bilmeniz gerekiyor. Yani bir şeyi erteleyip erteleyip son dakika derin çalışmak değil de kasıtlı olarak planlanmış zaman dilimlerinizin olması gerekiyor. Bu da zihninizi buna hazırlayan ritüellere sahip olmayı gerekli kılıyor. Bir ritüel şu olabilir: çalışma alanınızı düzenlemek. Bu ofis kapınıza bir rahatsız etmeyin tabelası asmak ya da bir kütüphaneye veya kafeye gitmek kadar basit olabilir. Özellikle açık ofiste çalışıyorsanız kendinize ait bir alan yaratmak çok faydalı olacak. Yazar Rowling, Harry Potter kitabını yazarken telaşlı ev ortamından kaçmak için bir süre bir otelde kalmayı tercih etmiş örneğin. Bir başka ritüel. Az önce bahsettiğim gibi internet bağlantınızı keserek veya telefonunuzu kapatarak kendinize ait zaman dilimleri ve sınırlar belirlemek. Bu çok önemli çünkü beyinlerimiz kolayca dikkati dağılacak şekilde yaratılmış. Bunun nedeni evrimsel açıdan bakıldığında bu dikkat dağıtıcı unsurların risk veya fırsat teşkil edebiliyor olması. Bu nedenle aslında beynimiz hep alarmda. Bu da tek bir göreve derinlemesine odaklanmamızı aslında zorlaştırıyor. Burada yazarın önerdiği şey verimsiz anları düşüncelerle doldurmak. Yani köpeğinizi gezdirmek, duş almak veya işe gitmek gibi verimsiz olabilecek anları zihninizin konuları değiştirmesine izin vermeden ilgilenmeniz gereken bir sorunu düşünmek için kullanmanız. Örneğin araba kullanırken ertesi gün yapacağınız sunumun taslağını kafanızda planlamak gibi veya yürüyüşe çıkıyorsanız yanınıza telefon almamak gibi. Benim çok sık kullandığım ve fayda gördüğüm yöntemlerden biri aslında bu. Dikkat dağınıklığından kaçmak için sosyal medyayı azaltmamız gerektiği de aşikar. Eğer kendinizi sık sık telefonunuzdan pek de anlamlı olmayan şeylere bakarken yakalıyorsanız sosyal medya diyetine girme zamanınız gelmiştir. Bu diyette bir yöntem kendinize sosyal medya zamanları belirlemek ve onun dışında hiç bakmamak. Örneğin sabahları dokuz dokuz otuz arası ve akşam şu saat aralığında bakacağım gibi. Bir diğer yöntem tek bir kanal belirleyip diğer uygulamaları silmek. Sonuçta her birinin içinde ayrı ayrı kaybolacağımıza sınırlı bir alanda diyetimizi uygulayacağız. Eğer bu öneriler sizin için uygulanabilir değilse daha katı bir diyete ihtiyacınız var demektir. Örneğin otuz gün boyunca sosyal medyayı tamamen kapatmak gibi. Bu süre sonrasında kendinize şunları sorun.
Geçtiğimiz ay sosyal medya hayatımda olsaydı çok daha mı iyi bir hayatım olurdu? Kullanmayı bırakmak, ara vermek beni ve hayatımdaki insanları nasıl olumlu etkiledi? Eğer işiniz benim gibi sosyal medyada içerik üretmeyi kapsamıyorsa bu sizin için daha kolay olabilir. Ancak maalesef benim hizmetlerimi duyurduğum kanal sosyal medya olduğundan ben sosyal medya diyetimi farklı türlü gerçekleştiriyorum ve gün içinde belirli zaman dilimlerine ayırma yöntemini seçiyorum. Farkındaysanız her bir yöntem için seçim yapma ifadesini kullanıyorum. Çünkü zamanınızın ne kadarını neye ayırmak istediğinizin kararının elimizde olduğuna çok yürekten inanıyorum. Burada eğlenmemekten veya tamamen iş odaklı yaşamaktan asla bahsetmiyorum. Ancak derin odaklı çalışabilirseniz ofisteki işlerinizi veya önünüzde bekleyen görevleri daha hızlı halledebilir ve kendinize daha fazla zaman yaratabilirsiniz. Üçüncü bölüm. Hem iş hem de boş zamanlarınızı planlamak enerjinizi geri kazanmak için çok önemli. İşten eve döndüğünüzde ya da bütün gün gereksiz işlerle uğraştığınızda genellikle enerjimiz çekilmiş hissediyoruz. Ve maalesef ironik şekilde enerjimizi evde de çekmeye devam eden aktiviteler yapıyoruz. Her akşam benzer rutinlerimiz var. T V izliyor, haberlere geriliyor, telefonlarımızda gezinip başkalarının yaşamını gözetliyor, sinir harbi tartışmaları okuyor ya da internette anlamsızca geziniyoruz. Nihayet yatma vakti geldiğinde ise eve geldiğimizden daha yorgun hissediyor ve ertesi gün için enerjimizi tüketmiş oluyoruz. Peki bu durumdan nasıl kaçabiliriz? Yaptığınız her şeyi programlayabilirseniz zamanınızı nasıl harcadığınıza dair önemli bir farkındalık kazanırsınız. Her iş gününün başında en az otuz dakikalık bloklara bölünmüş bir program oluşturun. Bu programda hem iş, hem dinlenmek, yemek yemek veya kişisel e-postalarınızı okumak gibi tüm görevleriniz olsun. Gün içinde programımızın değişmesi kaçınılmaz ancak böyle bir durumda bloklarımızı yeniden düzenliyoruz. Buradaki fikir programımıza sıkı sıkı bağlı kalmak değil, zamanımızı nasıl harcadığımız konusunda farkındalık geliştirmek. Bu akşamlarınızı ve hafta sonlarınızı önceden planlamanın da önemli olduğu anlamına geliyor. Böylece belirli hedeflere yönelik eylemlerde de bulunabilirsiniz. Örneğin sınırlamalar getirerek ve belirli bir saatten sonra e-postalarınızı kontrol etmeyerek işinizi ofiste bırakmaya çalışın. Bunu yaparsanız zihninize enerji depolamak için ihtiyaç duyduğu alanı açmış olacaksınız. Bu strateji iş yerinde başınızı derde sokacak gibi görünebilir ancak şunu unutmayın. Zamanınızın sınırlı olduğunu biliyorsanız gün içinde onu daha verimli kullanırsınız. Bazı şeyleri erteleyerek akşama bırakma eğilimimiz var çünkü ben kendimden biliyorum. Enerjimizi tüketen bir başka şey. Aynı anda birden fazla şey yapma eğiliminiz. Ona direnin lütfen.
İş yerinde bu pek geçerli olmayabilir, kabul ediyorum. Ancak bizler mecbur olmadığımızda da çoklu görev peşindeyiz. Örneğin bir taraftan mailleri cevaplandırıp bir taraftan çocuğunuzla oynamaya çalışmak. Veya bir taraftan market alışverişi yaparken bir taraftan iş yerindeki bir konuyu aradan çıkartmaya çalışmak gibi. Her şeyden ama yarım yamalak yapmak yerine daha az ve bizi daha anlamlı, daha başarılı kılacak şeylere zaman yaratmamız gerekiyor. Derin çalışma yorucudur ve bilişsel kapasitemiz sınırlı. Dinlenmeye ihtiyacımız var. Bunu da lütfen unutmayın. Burada işe yarar bir yöntem, nefes almak için mola zamanları belirleyeceğinize odaklanmak için zaman aralıkları belirlemek. Yani dikkatiniz dağıldı diye mola vermek yerine odaklanma molaları veriyoruz. Odaklı çalışacağımız zaman dilimlerini önceden belirleyip bu süreyi dikkat dağıtıcılardan uzak durup verimli geçirebilirseniz dinlenmek, anlamlı ilişkiler kurmak veya spora gitmek gibi enerji depolayacağınız zamanları yaratmanız çok daha mümkün. Planlıyorum ama olmuyor diyorsanız elbette bazen ani gelişmeler nedeniyle plan bozulabilir. Odaklanma için ayırdığınız saate anlamsız bir toplantı gelebilir. Ancak bu her gün, her an olmaz. Eğer sürekli kendinizi bir arbede içinde buluyorsanız burada seçimlerinizi ve önceliklerinizi gözden geçirmenizde çok fayda var. Özeti bitirirken kabul ediyorum, derin nefesini yaşamak ve çalışmak hiç de kolay değil. Dikkatinizi dağıtan şeylerle sürekli mücadele etmeniz, kendinizi ve konsantrasyonunuzun sınırlarını zorlamanız, sosyal medyada ve internette daha az zaman geçirmeniz, günlerinizi ve hatta boş zamanlarınızı önceden planlamanız gerekiyor. Derin odaklanma bu anlamda herkese göre olmayabilir. Çoğu insana ağır gelebilir. Yapay meşguliyetlerin konforuna teslim olmak çok daha kolay çünkü. Sosyal medyada zaman harcamak çok daha kolay. Kendinizi yüzeysel görevlerle meşgul etmek çok daha kolay. Baştan çıkarıcı şeylere teslim olmak gerçekten kolay. Ancak üretkenliğinizi en üst düzeye çıkarmak, zihninizi tam kapasitesiyle kullanmak ve büyük işler başarmak konusunda ciddiyseniz maalesef derin odaklanma yaklaşımına şapka çıkartıp onu benimsemekten daha iyi bir yol yok. En azından şimdilik. Pürdikkat kitap özetinde bana